Merhaba Hülya Hanım.
Merhaba, hayırlı cumalar.
Hayırlı cumalar. Teşekkür ederim.
Tam dua vakti, böyle güzel bir gündeyiz.
Evet.
Yine e, arkadaşlarımızla beraberiz Recep Bey.
E, kesinlikle. Bugün cuma çıkışı bir şey düşündüm.
Buyurun.
Dedim ki Hülya Hanım gerçekten bu işe başarılı.
Teşekkür ederim.
Ama bu başarısını neye borçlu?
<laughs>
Merak ettim.
Hangi felsefeyi?
Merak ettim.
Şimdi Recep Bey, biliyorsunuz hani kurumumuz olarak bu faaliyet göstermiş olduğumuz firmamızda bu sektörde güven esasına dayalı iş yapıyoruz biz yani. Bu işlerimizi güven esasına.
Doğru.
Yani benden, sizden, tüm sahadaki diğer ekiplerimizle alakalı tüm danışmanlarımıza kadar temel bir prensibimiz var. Maddi değerlerin insani değerlerin önüne geçmesine müsaade etmiyoruz. Hani maddi değerlerin, <laughs> evet maddi değerlerin önüne insani değerlerimiz geçiyor efendim.
İyi kulak verelim. Doğru.
Kesinlikle insani değerlerimizin önüne geçmesine müsaade etmediğimiz için itibar, yani e, yönetimimizin üzerinde bu itibar en önemli hassasiyetle üzerine durduğumuz mevzudur efendim. Bu yüzden olabilir mi?
Teşekkür ederim aydınlattığınız için.
Tamam.
Ee, her gün size tek soruyla geleceğim.
Başarılarımıza <laughs> öyle mi?
Evet. Bizim sorular.
Aa, tamam. Çalışayım, önceden söyle.
Hayır, sürpriz yapacağım size.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim bizi aydınlattığınız için.
Dediğimiz gibi itibar ve güven esasına dayalı bir işte finans emlak her daim başarılıdır. Görüşmek üzere.